Merhaba, ben Büşra. Atatürk Lisesi'nde Adalet Bölümü öğretmeniyim. Birazdan sınıfıma girip dersimi anlatacağım. Ders zili çalıncaya kadar birazcık bahçede hava alayım. Aa, Büşra öğretmenim merhaba. Merhaba tatlım. Ders çıkışı yılbaşı kutlaması yapacağız. Diğer öğretmenlerimiz de gelecek. Siz de bize katılmak ister misiniz? Tabii ki tatlım, olabilir. Teşekkürler öğretmenim. İyi dersler. İyi dersler, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz hukuk dili ve terminolojisi. Konumuz ise toplumsal düzen kuralları. Toplumda herkes istediği gibi davranırsa karmaşa çıkar. Toplum hayatı çekilmez olur. Toplum huzuru için kurallara uymak her vatandaşın görevidir. Toplumsal kurallar, din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları ve hukuk kurallarından oluşmaktadır. İlk önce din kurallarına bakalım. Toplumsal ilişkileri düzenleyen din kuralları genellikle bütün dinlerde benzerlik gösterir. Örneğin bütün dinlerde başkalarına kötülük etmek, yalan söylemek yasaklanmış, dürüst olmak, yardımsever olmak ise emredilmiştir. Şimdi de ahlak kurallarına bakalım. Ahlak kuralları sosyal hayatta insanların birbirleriyle olan ilişkilerini düzenlemektedir. Toplumda bazı davranışlar iyi, bazıları kötü olarak nitelendirilir. Ahlak kuralları çoğu kez bu ayrımın bir sonucudur. Örneğin yalan söylememek, ihanet etmemek kişisel ahlak kurallarındandır. Şimdi de görgü kurallarına bakalım. Görgü kuralları kişilerin diğer kişilerle karşılaştıkları zaman takınmaları gereken tavırları gösterir. Bu kuralların tamamına görgü, muaşeret, nezaket kuralları denir. Örneğin sokakta karşılaştığımız bir arkadaşımıza selam vermemiz, düğün ya da doğum günlerine giderken hediye götürmemiz gibi. Şimdi de hukuk kurallarına bakalım. Hukuk kuralları toplum içinde tutum ve davranışlarımızı düzenleyen ve uyulması devlet zoru ile sağlanan kurallardır. Örneğin satılan malın alıcıya teslim edilmesi ve alıcı tarafından satış bedelinin ödenmesi, hırsızın, adam öldürenin cezalandırılması gibi. Dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dersten sonra yılbaşı kutlamasında görüşürüz. Hoşça kalın. Sanırım geç kaldım. Hızlı olmalıyım.
Hey, hey, shawty bana bak sen. Ben de yazsam sana bir love song. Yeah. Gel omuzuma yaslan. Shawty benimle misin bu akşam? Yeah.
Dedi ki götür beni aya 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 u. Gide kusaya aya aya.